Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün size Canva'da ücretsiz QR kod nasıl oluştururuz bunu göstereceğim. Eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videoya geçelim. Bu QR kodu nerelerde kullanabiliriz? Menülerde, kartvizitlerimizde, Instagram gönderilerimizde, broşürlerimizde, afişlerimizde, istediğimiz her yerde kullanabiliriz. Tabii ki de menü için olanı biraz daha farklı, daha ayrıntılı. Öyle bir videoda isterseniz yorumlar kısmına bırakırsanız öyle bir videoda çekerim. Biz bugün kartvizit için, broşür için, afiş için nasıl QR kod oluştururuz bunu göstereceğim. Diyelim ki bir tane afiş yapacağız ve bu afişi bir yerlere asacağız. Diyelim ki siz özel ders veriyorsunuz. <clears throat> Böyle boş afiş oluştur diyorum. Şu şekilde buraya özel ders yazayım bir. Öyle bir şey çıkacak mı? Tamam, böyle şunu biz kullanalım. Burada ya da şöyle başka bir tane kullanalım. Şunu kullanalım. Burada siz telefon numaranızı hem bu şekilde kullanmak istiyorsunuz. Şunu bir durdurayım. Şöyle şu da şuraya gelsin. Burada hem bir telefon numarası var hem QR kod okuyucu istiyorsunuz. Hani belki QR'la da daha hızlı işlem gerçekleştirmek isteyen de hani yeni nesil o şekilde kullanıyor. Sol tarafa geliyorum. Şurada bakın QR kodu var. Burada URL girin var. Şimdi burada URL girin diyor ama biz telefon numaramızı istiyoruz. Telefon numaramızı oluşturmak için URL'ye gerek yok. Artı tuşuna basıyorum. Türkiye olduğu için 90 yazıyorum ve daha sonrasında telefon numaramı yazıyorum. İşte 555, 555, 555. Daha sonrasında QR kodu oluştur dediğim zaman bakın burada bir QR kodu oluşmuş oldu. Bu QR kodunu şimdi ben telefondan okutuyorum. Videonun sağına soluna bir yerine bunu koyacağım. Şimdi burada QR kodu telefonumdan aldım.
Tarıyorum. Bakın QR kodunu buldu. Burada telefon numarasını gösteriyor. Ya telefonda ara diye bir seçeneğimiz yok ama telefon numaramı bu şekilde gösteriyor. Kopyala dedikten sonra ben bunu paylaşabilirim. Şuradan çıkalım. Ya da diyelim siz ne yapmak istiyorsunuz? Adresinizi koymak istiyorsunuz. Onun için de ne yapalım? Kartvizite gidelim. Kartvizit yazalım şuraya. Bir tane kartvizit şablonu alalım. Ücretsiz. Bunu aldım. Özelleştir diyorum. Şöyle bir tanesini kullanıyoruz. Yine sol tarafa geliyorum. QR kodu diyorum. Burada adresime geliyorum. Şurada adresimi bulayım. Şu adresi alıyorum şöyle. Kopyalıyorum. Buraya pardon, yol tarifi al diyorum. Direkt adresi kopyalamıyoruz. Geldim. Bunu kopyaladım. Kodu oluştur diyorum. Benim için adresimin kodunu oluşturdu. Bunu şöyle arka kısmına koyarsak daha mantıklı olur. Şöyle paylaş yaptım, oluşturdum. Artık insanlar sizin QR kodunuza göre adresinizi direkt olarak haritalarda açacaktır. Ama şöyle bir şey var, bunu unutmayın. Nerede QR kodu kullanacaksanız kullanın. Bu kadar küçük olmasını, pardon, bu kadar küçük olması sizin için büyük bir sıkıntı olacak. Çünkü telefon buradaki bütün kare kodlarını okuyamayacak. O yüzden telefonda okuyabileceğimiz şekilde büyüklükte olursa sizin için daha rahat olur. Ben bunu nereden bilebilirim diyorsanız bir tane bu şey yaptıktan sonra, tasarım yaptıktan sonra sadece bir tane şablon olarak çıkarttırın ve çıkarttırdıktan sonra QR kodunuzun okuyup okumadığını kontrol edebilirsiniz. Okumuyorsa o zaman tekrardan QR kodunu büyütebilirsiniz. Bu şekilde bir kullanımı var. Umarım faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ufak ufak konuşma aksaklıkları için de kusura bakmayın. Diğer eğitimlerde görüşmek üzere.